Şanslı tılsım! Kara kedi, kemerini ver ve kedi klizmini sokak lambasına yap. Ruyuko sola git. Ha?
Bu bir rüya mı yoksa kalp avcısının akuması kendiliğinden mi gitti?
Neden Hawkmoth bunu yaptı? Usta Fu'ya soracağım. Mucize Uğur Böceği!
Gördün mü, ben sözümü tuttum. Ailen özgür. Ve şimdi güçlerini güçlendirmek için yeni bir akuma kullanacağım kraliçem. Mucize kraliçesi. Sana Paris'e hükmetme ve kendine ait süper kahramanlara hükmetme yetkisi veriyorum şimdi. Senden tek istediğimse...
Kara Kedi ve Uğur Böceği'nin mucizeleri. Onları ezdiğimde sahip olacaksın.
Ha!
Long, gökyüzü açılsın.
Şu anda yokum. Lütfen mesaj bırakın.
Merak etme Marinette.
Ha?
Usta Fu çok akıllıdır. Eğer bir şey olduysa ne yapacağını bilir.
Ama Tiki ona bir şey olduysa benim yüzümden.
Kagami! Her şey yolunda mı? Uğur Böceği ile neler oldu?
Bizi korumak için beni götürdü. Çünkü savaştığı canavar aşık olan insanlara saldırıyordu.
Aşık olan insanları mı?
Hı hı.
İyi misin Marinette?
Evet, iyiyim. <laughs> Aslında hayır, hiç iyi değilim. Çok yoruldum Luka. Tüm sorumluluklardan. Her zaman bir cephe açmak zorunda kaldım. Asla olduğum kişi olamadığımdan. <laughs>
Sorun değil Marinette. Bana her şeyi anlatabilirsin. Ya da istersen hiçbir şey. Benimle kendin olabilirsin. Sadece kendin ol.